Bunlar senin Korkut. Papatya jestini gördüm.
Bunlar da nereden çıktı lan Jale?
İçimden. Aç bakalım beğenecek misin?
Ulan sen bana tam üç tane hediye mi aldın lan Jale? Ha? Sen beni ezmek mi istiyorsun lan Jale? Ha anladım. Öküz müsün diyeceksin değil mi lan? Sonra beni yerin dibine sokacaksın. Ha?
Hayır Korkut, öyle bir planım yok. Çam sakızı, çoban koyunu.
Lan bunlar ne lan Jale? Ha?
Papatyalarla beni ağlattığın gözyaşlarımı biriktirdiğim şişe. İlk kestirdiğim saçlarıma sarılı kumaş. Ve bir kutu temiz toprak. Hepsi senin.
Sen tüm bunlarla bana ne demek istiyorsun sen lan Jale? Ha? Bir mesaj mı vermek istiyorsun lan sen bana? Benim kaçırdığım, benim görmediğim, duymadığım, bilmediğim bir şey mi var lan Jale? He?
Onu da sen çöz Korkut. Her şeyi benden öğrenecek değilsin. Benim içimden geldi, hediye ettim. Beğenmedin mi yoksa?
Ulan, ulan Jale, eğer bunun altında bir Çapanoğlu yoksa çok beğendim lan.
Ne çobanoğlu Korkut? Bunlar benim parçam.
Çok teşekkür ederim lan Jale. Çok naziksin, çok incesin. Benim ömrümü yeşerttin lan Jale. Ömrümü yeşerttin lan.
Yeşilleri korumak lazım ama Korkut.
Lan dur lan Jale dur. Önce şu aklımı bir koruyayım lan, dur lan. Allah Allah. Şimdi ne anlama geliyor lan bunlar ha?